Türkiye'de bir zamanlar insanlar mutluydu. 2007-2013 arası dünyada bir para çokluğu vardı ve bu para çokluğundan nasibini Türkiye'de aldı. Orta sınıfın hızla zenginleşmesiyle ve köylerden kentlere göçlerle birlikte Türk halkının büyük bir kısmı hayatlarında daha önce görmedikleri şeyler gördüler. Daha önce gitmedikleri yerlere gittiler. Memurlar 5 yıldızlı otellerde tatil yapmaya başladılar. Köylü Mehmet ilk defa Starbucks'a gidip oralet istedi. Genç Ayşeler, Fatmalar yogayla, meditasyonla tanışmaya başladılar. Daha önceden sadece elit tabakaya ait olan bu aktiviteler bir anda genele yayıldı ve ülkede bu ortamlarda nasıl davranacağını bilmeyen ve bundan dolayı kendini gergin hisseden milyonlarca insan ortaya çıktı. Bu insanlar da o dönemde yeni bir karakterle tanıştılar.
2, 1.
Recep İvedik. Bu karakter ve filmleri gişe rekorları kırmaya başladı. Tüm ülkede çocuklar onun taklidini yaptılar. Karakter adeta Türklerin süper kahramanı haline geldi. Peki bu filmleri gerçekten bu kadar başarılı yapan şey neydi? Türk halkı neden bu karakteri bu kadar çok benimsedi? Recep İvedik bize ne anlatmaya çalışıyor?
Sarmadım sırtımı gene bugün, gene bugün merdivana merdiven.
Recep İvedik karakteri aslında aileden zengin, yoga yapan, scuba diving'e giden, açık büfeden beslenen insanlara bir tepkiydi. Ve Türk halkı o zamanlar yeni girdikleri bu ortamlara alışmakta zorluk çektikleri için gerçekten de böyle insanlara tepkiliydiler. Recep İvedik de bu tepkiyi çok iyi kullandı. En azından ilk 3 film. Mesela ilk filmde Recep bir otel sahibinin cüzdanını düşürdüğünü görür ve evinden kalkıp Antalya'ya kadar gider. Yolda iki tane güzel kadının arabasının bozulduğunu görür ve Recep onlara yardım etmek için durur. Kızlar Recep'le ne kadar flörtleşmeye çalışsa da Recep Hanzoluğundan asla ödün vermez. Kızlar saçma bir şey söylediğinde konuşma lan der. Kızlara emir verir. Onlarla dalga geçer. Ki bu zamane insanı için yeni bir şeydir. Recep'in kendisiyle flörtöz bir dille konuşan birine karşı karakterinin bozmaması, başkalarına nasıl davranıyorsa öyle davranması, Hanzoluğundan utanmaması halkın hoşuna gider. Ve Recep bunu birçok defa yapar. Aşırı zengin bir otel sahibiyle konuşurken ezilip büzülmez. Hatta onu cüzdanını kaybettiği için aşağılar. Yoga dersine gidip osurur. Dalışa gidip dalış hocasıyla dalga geçer. Bunların hepsi o elit dediğimiz insanların karşısında ezilip sıkılan halk için bir tepkidir. Recep İvedik bir nevi öyle ortamlara girip olmadığı biri gibi davranmaya çalışan insanların duygularını sinemaya vurmasıdır. Ki zaten bu filmlerde komik olan da Recep İvedik'in osuruk şakası yapıp kameraya nah çekmesi değil, normalde bizim ezilip büzüleceğimiz ortamlarda bunu yapmasıdır. Ki bu yönüyle de Kemal Sunal'ın filmlerini anımsatır. Şaban filmlerde hep olmaması gereken ortamlarda olur ve ortamın havasına girmek yerine kendi mizahını korumaya devam eder. Mesela bu sahnede kan gövdeyi götürürken Şaban şakalar, komiklikler yapar. Burada komik olan Şaban'ın şakaları değil, onu absürt ortamlarda yapmasıdır. Recep de aynı şekilde karakterini bu ortamlara taşır ve ortama ayak uydurmak için ezilip bükülmek yerine ortamın ona ayak uydurmasını sağlar. Mesela vals yaparken kilolarından ve dansı bilmemesinden dolayı hocam ben yapmayayım, utanıyorum tarzı bir şey söylemek yerine içinden geldiği gibi dans eder. Mesela tiyatrodan anlamadığı için tiyatroya gitmekten vazgeçmek yerine tiyatroya gider. Hatta Tiyatroda patlamış mısır yiyip sahneye çıkar. Öyle ortamlara yeni giren Türk halkının özgüvensizliğini Şahan Gökbakar sinemaya Recep İvedik'in inanılmaz cesurluğuyla yansıtır. Ama tabii ki de bu dışa vurum ve tepkileri karaktere dökmek bir karakteri bu kadar efsaneleştirmek için yeterli değil. Çünkü Recep İvedik her ne kadar özgüvenli olsa da insanlar gerçekten konforlarının bozulmasından hoşlanmaz. İnsanlar gerçekten de rahatlamak için gittikleri yoga dersinde birinin osurmasından rahatsız olabilir. Sanatsal bir şey izlemek için gittiği tiyatroda birinin hapur hapur patlamış mısır yemesinden rahatsız olabilir. Bunu izlerken de rahatsız olabiliriz. Düşün bak, gerçek hayatta. Sevgilini aldın, romantik bir gün için dans kursuna gittin ve elemanın biri böyle hareketler yapıyor. Muhtemelen keyfin kaçar. Ama Recep'in bu davranışları Recep İvedik evrenindeki karakterlerin ve bizim Recep İvedik'ten nefret etmemiz için yeterli bir sebep değil. Çünkü Recep çok saf bir insan. Yani çoğunlukla. Recep yolda kalan iki güzel kadını gördüğünde onlara kendi aküsünü veriyor. Neden peki? Onlar hakkında sapıkça düşünceleri olduğu için mi? Ben bu kadınlara yardım edersem belki aramızda bir şey geçer dediği için mi? Hayır, sadece iki insana yardım etmek için. Recep otel sahibine cüzdanını vermek için İstanbul'dan Antalya'ya gidiyor. Neden peki? Ben bu adama cüzdanını verirsem belki bana para verir, işimi görür dediği için mi? Hayır, dürüstlüğüne güvendiği bir adama cüzdanını geri vermek için. Yani anlayacağın Recep iyi veya kötü iki aşamalı düşünemiyor ya da düşünmek istemiyor. Bu onun iyi eylemleri ne kadar zorlu da olsa yapmasını sağlıyor. Çünkü gerçekten de iyilik yapmak istiyor ve kendi stilinde iyiliğini de yapıyor. Ama bir yandan bu özelliği bazı ortamlarda da rahatsız edici olmasını sağlıyor. Mesela tiyatroda patlamış mısır yemesi gibi. Bu insanları rahatsız eder mi diye düşünmüyor. Sadece canı patlamış mısır yemek istiyor, o da yiyor. Ki bu yüzden aslında Recep İvedik büyüyememiş bir çocuk. Recep muhtemelen çok kötü bir ailede büyümüş ve babası da kendisi gibi Hanzo. Belki kendisinden daha Hanzo, daha kaba bir adam. Durum böyleyken Recep her çocuk gibi 3-6 yaş arası annesine aşık olmuş. Oidipus kompleksi ve babasının annesine ve kendisine olan baskılayıcı ve kaba davranışları yüzünden içinde dışa vuramadığı bir öfke ve agresiflik biriktirmiş. Bu öfkeyi ve agresifliği evde dışa vuramadığı için ailesi dışındaki insanlara yansıtmayı seçmiş. Sibel'in dizindeki ize
Bok sıçramış gibi gözüküyor.
demesi gibi dışarıdaki insanlara bu agresifliğini ve kabalığını yansıttığı için asla uyum sağlayamamış. Arkadaş edinememiş ve babasıyla rekabet edemeyip annesiyle iletişim kuramadığı için kadınlarla konuşmayı bir türlü öğrenememiş. Yani aynı kendi söylediği gibi Recep agresif, kompleksi ama aslında kedi gibi bir adam. Değinmemiz gereken bir diğer konu da Recep'in depresyonu. Recep hala daha bir çocuk olduğu için uyum sağlamak yerine tüm herkesi ona uyum sağlamaya çalıştırıyor. Bu yüzden de çok yalnız bir adam. Mesela işsiz, işe başlıyor. Müşteriye götürdüğü pizzaları yiyor. Evlenmeye çalışıyor, kendine uygun bir kız bulamıyor. Çünkü Recep hayata uyum sağlamadığı gibi hayat da ona uyum sağlamıyor. Bak, Recep İvedik'in 3 film boyunca uyum sağlamaya çalıştığı tek bir tane sahne var. Sibel'in ona nişanlı olduğunu söylediği anda Sibel'le konuşmayı kestiği sahne. Recep, Sibel'i Kendine uyum sağlamaya itmek yerine, zengin züppe sevgilisinden vazgeçirip kendiyle takılmasını söylemek yerine Sibel'in hayatına uyum sağlayıp Sibel'den vazgeçiyor. Recep'in ilk defa iyi kalpliliği ve saflığı uyumsuzluğuna ağır basıyor. Sonucunda ne oluyor peki? Recep hayatının aşkıyla bir daha görüşemiyor. Ondan bir daha haber alamıyor ve Recep de depresyon ve yalnızlıkla dolu bir hayat yaşamaya çalışıyor. Recep İvedik böyle bir karakter işte. Biliyorum, son 10 dakikadır karaktere bir derinlik katarak filmi övüyorum. Ama bana soracak olursan Recep İvedik iyi bir film değil. En azından beni çok güldürmüyor. Türk yapımı çok daha iyi komedi filmleri var. Pardon filmi mesela. Ama şöyle de bir gerçek var ki Türk halkı Recep İvedik'i osurup duran, sürekli kaba, nah çeken bir adam olarak tanıyor. Recep İvedik o kadar sığ bir karakter değil. İyi düşünülmüş, iyi yazılmış bir karakter. İşte bu beni etkiler. Ama yine de sen bu filmleri izledikten sonra kabalık yapmanın, kendi karakterini etrafındaki tüm insanlara empoze etmenin komik olduğunu düşünüyorsan bir psikiyatriye gitmeni öneririm.
Bitti hocam.